Edelim buyurduğu için biz de bu emir üzere sizlere bunu duyurduk. Allah hepinizden razı olsun. Hocam birkaç kelam edecek.
Arkadaşlar seçimler de yaklaşıyor. Kesinlikle particiliğe girmeyelim. Daha önce bunlar oldu. Camilerde konuşmalar oldu. Bizim camimizde oldu. Bu üzdü. Biz bunları söyleyince hakaretler yedik. Kendisi Efendi Hazretleri'nin yakın hocasıyım, şuyum, buyum, isimler veriyor, kalkıyor, Hatmi Şerif'te konuşuyorlar. Bunlara kesinlikle girmememizi Efendi Hazretleri üslubu üzerine, tek Efendi Hazretlerimizin ağzından duyalım ne duyacaksak. Başkalarının ağzından değil. Şuraya verelim, şunu şu yapalım, bizim yolumuz böyle değil. Efendi Hazretleri'nin üslubu da böyle değil. Efendi Hazretleri parti konusunda hatta ben olsaydım ağız açmazdım buyurdu Sultanımız. Geçenlerde Hatmi Şerif'te de mezhep şeyde kendisine iletilince bu mezhep mi diye buyurdular. Bu göre dikkatli olalım arkadaşlar. Efendi Hazretleri'nin usulünden ayrılmamaya dikkat edelim inşallah.
Taraf gazetesinde çıktı. Taraf gazetesinde çıktı.
Taraf gazetesinde de çıktı. Diyalogçuların baş mimarlarından birisini tarafta yazıyor. Aday yapmışlar. Bunlara da dikkat edelim. Nereye veriyoruz? Kime destek çıkıyoruz? Yarın bunu ahirette sorarlar. Bir kişi dahi olsa ahirette bunun sorumluluğunu çekemeyiz arkadaşlar. Bunu Taraf gazetesi haber yaptı.
Yeni yaptı.
Diyalogçuların baş mimarlarından birisini aday yapıyorlar. Şimdi bunlar yavaş yavaş dizilerde, hocamın dediği gibi dergilerde açıklıyorlar. Yarın bunu alenen yapacaklar. Biz hocalar cemaati olarak, Efendi Hazretleri'nin cemaati olarak dini tebliğ etmek zorundayız. Allah'tan başka kimseden korkmamamız lazım.
Hocam kim aday yapıyor diyorlar.
Kimdi ismi?
Muhammed Çiftçi.
Muhammed Çiftçi.
Yok yok, hangi parti yani aday yapılıyor ama hangi parti?
Hükümet Partisi.
Hükümet Partisi.
Yani yeni yazdı şu.
Yeni yazdı. Biz gazeteden okuduk, bize haber ettiler. Evet arkadaşlar.
Peki efendim siz dua buyurun, muvaffak olsunlar hepsi. Dua buyurun da hepsi. Himmet buyurun, dua buyurun siz. Efendim senin müsaade edelim mi?
Bir emriniz var mı?
Geniş açalım arkadaşlar. Yolu hemen boşaltalım. Hocam çıkabildiğimiz kadar geri.
Yemekleri
Siz hocalar